Seni bırakmam çünkü seni seviyorum. Düşüncesinin insanı zor bir duruma sokuyor olması, düşündüğün zaman tuhaf bir durum. Bu kendi içinde ilginç bir konsept çünkü gerçekten şu soruyu sordurtuyor. Bu daha çok bencilce bir sevgi mi yoksa gerçekten diğer kişiye duyulan bir sevgi mi? Birisini o kişi için en iyisinin olmasını istediğin için sevmek, onu her zaman mutlu etmek. Onunla her gün pozitif olma halini deneyimlemek. Aşktan beklentimiz bu, değil mi? Eğer karşındaki kişiyle çok da uyumlu olmadığını hissediyorsan, belki birbiriniz için iyi bir eş olamayacağınızı düşünüyorsan, sürekli bir çatışma halindeysen, bir sürü tartışma yaşıyorsan, tüm bunları her Allah'ın günü yaşıyorsan ve ikinizi de sürekli mutsuzluk içinde görüyorsan, bu şey sonunu bildiğimiz bu hayat yolunda yavaş yavaş ve psikolojik acı içinde ölüme gitmek değil de ne? Neden kişiyi en değerli yerine koyduğun, hayattaki en sevdiğim dediğin kişiyi böyle bir durumun içine sokarsın peki? Onu bu duruma sokmaya çalışmıyorum. Onu sevdiğimi, düşündüğümü göstermeye, onun için en iyisini yapmaya çalışıyorum. En bilindik argümanımız bu. Evet, niyetim bu olabilir. Ama gerçekte senin ona verdiğinle onun hayattan istediği ve ihtiyacı olan şeyler çok farklı olabilir. Eğer onun gerçek ihtiyaçlarını tatmin edebiliyor olsaydın, emin ol şahit olduğun şey onun mutluluğu olurdu. Şunu söylemek gerek. Muhtemelen duygusal partnerine verebileceğin en büyük sevgi, aşkın en güçlü ifade ediliş şekli, eğer onu gerçekten ama gerçekten çok derinden seviyorsan, onun için en iyisinin olmadığını bildiğin durumda tamamıyla serbest bırakmak ve isterse gitmesine izin vermek. Ama biliyorsun, bu gerçekten çok zor. Bu ruhsal ve zihinsel olgunluk halinde oluş kolay gerçekleştirilen bir şey değil. Çünkü bizler insan olarak evrimsel kodlarımıza işlenmiş olan o bağlılık sayesinde aslında bugünlere geldik. Ve partnerimizle de zamanla aramızda çok fazla yaşanmışlık, anı, bir sürü şey ve ortak bir hafıza oluşuyor. Bu gitmesine izin ver kısmı neden önemli? İnsanların iki yıl sürüklenmiş ilişkileri üçüncü yıla, oradan evliliğe, oradan on yıla ve otuz yıla kadar uzayıp gidiyor. Tüm bu seneler içinde, çile içinde, iki taraf içinde bütün bu zaman boyunca boğuldukları ama ölmedikleri bir ilişki şeklinde yaşanıyor. Bu karşılıklı sevgi bağı değil. İnsanların zincirlerle birbirine bağlanması aslında. Hep büyük bir gururla, cesurca onu çok sevdiğimizi ve o yüzden gitmesine izin vermeyeceğimizi söyleriz. Benim sorum gerçekten, gerçekten onun iyiliğini mi düşünüyorsun böyle severken? Yoksa senin sevdiğin şey şu anda aslında kendi isteklerinin gerçekleşmiş olması hali mi?
Hepimiz bu tür zamanlardan geçiyoruz, geçebiliyoruz. Ve konu ne olursa olsun serbest bırakma halinin uygulaması gerçekten çok zor. Bol pratik ve tabii öncesinde farkındalık gerektiriyor. Ama çokça tecrübe etmişsindir ki serbest bıraktığın zaman sadece o şeyi veya kişiyi serbest bırakmıyorsun. Kendi özgürlüğünü de kazanıyorsun aynı zamanda. O enerjiyi serbest bıraktığın zaman bıraktığı yerde tertemiz ve yeni enerjilere açık bir boşluk oluşuyor. Emin ol, boşluktan önceki titreşim senin çektiğin zorluğun ana kaynağıydı. Tabii ki hayatı başından sonuna hiçbir zor zaman, hiçbir fırtına yaşamadan geçiremeyeceğimizi anlayabiliyoruz. Ama bilmeliyiz ki tüm fırtınalar, tüm acılar muhakkak geçici. Hiçbiri sonsuza dek bizimle devam etmeyecek. Zaman sizin müttefikiniz. Zaman iyileşmenin en güçlü kaynağı. Yaşadığın kötü olay artık dikkat odağında olmadığında ve üzerinden zaman geçtiğinde enerji harekete geçiyor ve o açılan boşluk taptaze enerjilerle doluyor. Sonrasında tahmin etmek zor değil, hayatına yeni güzel şeylerin girmesi için tertemiz bir alan açılıyor. Bazen böyle bir anda aklına düşer ve geriye dönük olarak o zaman ne kadar da salakça davranmışım, saçma sapan insanlarla muhatap olmuşum diye düşünürsün. Güler geçersin hatta. Bir dahaki sefere aşkı tarttığında, değerlendirmek zorunda kaldığında bunun gerçekten diğer kişiyi sevdiğin bir aşk ilişkisi mi yoksa aslında sadece senin safi ihtiyaçlarını karşılayan bir ilişki mi olduğu üzerine dikkatini ver. Ve son soru şu. İlişkin olan insana onu serbest bırakacak kadar, bu kadar sevecek kadar, aslında kendini özgür bırakacak kadar kalpten bağlı mısın? İzlediğin için teşekkürler.